Evet dostlar, yolculuğumuz başladı. Sis Dağı'na geçiyoruz. Sis Dağı erkek sobasından geçiyoruz şu an. Koyunlarımızı otlatıp biraz bizler de dinleneceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Doğa harikası, süper. Şuraya bakar mısınız dostlar?
Şu sarılar zifin çiçeği. Çok güzel kokusu vardır. Bu sağdaki mor olanlar da komar çiçeği derler. Orman gülü diğer ismiyle. Bunların kokuları dostlar, size sadece bunların kokusunu gönderemiyorum. Görüntüleriyle idare edin. Buralar bahar ayında yaylalarımız bir cennet adeta. Cennetten bir köşe. Buralarda otlayan hayvanların etinden, sütünden yenilmez mi dostlar? Ülkece evlerimizde kaldığımız bu günlerde bu hastalıktan ebediyen kurtulmak dileğiyle hepinize selamlar, sevgiler. Bugün dostlar otuz kilometrelik bir yolculuğumuz var. Şalpazarı'ndan yola çıktık. Ağasarı yöresinden Kadırga Yaylası'na gidiyoruz dostlar. Kadırgayaylası. Şu anda Sistan'ın Giresun bölümünden geçiş yapıyoruz. İki günde toplam altmış kilometre yol yapacağız. Üç tane il sınırını aşacağız. Trabzon il sınırından başlayan yolculuğumuz Giresun'dan geçiyoruz şu an, Giresun sınırlarından. En son nihayetinde Gümüşhane yaylalarında Davullu Obası'nda yolculuğumuz son bulacak. Yaz boyu ortalama bir beş ay yaylacılık yaptıktan sonra tekrar köylerimize dönüş yapacağız. Bu döngü bu şekilde atalarımızdan bizlere kaldığı gibi bizlerden de çocuklarımıza aynı şekilde devam edip gidecek. İnşallah. Sizlere huzurlu dağlardan sevgiler, selamlar.